İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Amirimiz iyi.
Aldım haberlerini.
Boza mı o?
Vallahi borcunu kolay ödeyecek birine benzemiyorsun. Bu akşam kendi işimi kendim halledeyim dedim.
Merak etme, borcum borçtur.
Sabah koşuya çıkıyoruz değil mi?
Evet, Kaan babasında kalacak bu gece.
İyi sabah görüşürüz o zaman. İyi akşamlar.
Görüşürüz.
İyi akşamlar.
Ne borcu?
Hiç ya, boza borcu.
Konu neydi?
Allah hatırlamıyorum yani. Konu nasıl oraya geldi onu da hatırlamıyorum açıkçası. Ne oldu? Boza deyince bir yüzün ekşidi.
Yo.
Yağmur, bunca yıldan sonra birbirimize numara yapmamıza gerek yok.
Ne numarası ya? Sevgilisinin bir başka kadını bu kadar sevdiğini kabullenmek istemez.
Allah Allah, nedenmiş o?
Çünkü hiçbir erkek ona bunu yazdıran kadını unutmaz. Neyse ki biz şu an o durumda değiliz.
Evet, senin yüzünden. Halbuki benim de seni ikna etmek için bir ömür boyu enerjim vardı.
Şimdi yok mu?
Hı hı. Maalesef gururumla oynadın. Buyurun.
Ne oldu ellerine?
Ay yok bir şey. Ameliyatçılık oynayacağız diye tutturdu. Her yer ketçap içinde.
Nereden çıktı bu?
Amirinizi duymuş. Onu kurtaracağım diyor.
Allah Allah.
Nereden öğrenmiş ya?
Bilmiyorum.
Tamam, kapattım.
Kaan.
Herkes süper güçlerini kullandı Yüksel dedem için. İyi mi?
Oğlum sen nereden biliyorsun?
Konumuz bu mu şimdi? İyi mi?
İyi oğlum, iyi, iyi.
Vallahi mı?
Ya Kaan, anneler yalan söylemez, iyi.
Çocukları üzülmesin diye söyler, ben biliyorum. İyi mi?
İyi Kaan, iyi.
Kaç kurşun geldi ona?
Ya bu nereden biliyor bunları? Oğlum hadi, hadi topla eşyalarını, bende kalacaksın bu akşam, hadi.
Oley! Annem?
Yok, yok, erkekler gecesi.
Ya.
Kaan somurtma, hadi, hadi oğlum daha yıkanacaksın, hadi. Bir yıkasana bunu, gel, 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 gel. Hadi, hadi oğlum.
Saçı başı ketçap içinde kalmış. İniyor şimdi.
Ha, bugünü ömür boyu unutmaz. Zaten ne kadar üstüne titrersen titre hiçbir şey değişmiyor. Başka bir şey geliyor ve o tertemiz dünyasını kirletiyor.
Yani bazen ne yapsan olmuyor. Ama çocuklar senin benim düşündüğümden daha kuvvetli. Yüksel dedesi bir iyileşsin, bir öpsün Kaan'ı. Hiçbir şey kalmaz. Her şey hemen tamir olur.
Hani biri birine aşık olur. Sonra zaman geçer ve neden ve nasıl aşık olduğunu unutur ya. Sorarsın nasıl aşık olduğunu. Cevap veremez.
Hı.
İşte o sende olmuyor. Maalesef insan sana neden aşık olduğunu unutamıyor.
Niye öyle dedin şimdi?
Yani biliyorum çünkü en az sen de benim kadar üzgünsün. Yani Kaan'ın bütün bunlara şahit olduğu için. Yani üzerimdeki bir gram yükü alabilmek için hiçbir şey belli etmiyorsun. Kaygılarını söylemiyorsun. Sadece benim duymak istediklerimi söylüyorsun. İşte sen busun. Keşke böyle olmasaydın. Yani hayat çok daha kolay olurdu. Yani senden vazgeçmek çok çok daha kolay olurdu. Neyse <clears throat> ben bir bakayım nerede kaldı o. Aslanım hadi.
Uyudu. Bu çocuk beni sevmiyor galiba.
Nereden çıktı şimdi o?
Yani sen gelmeyeceksin deyince direkt bana ağız burun yaptı. Yani sensiz sallamıyor beni.
Hassas mısın azıcık?
Yalnızım azıcık. İyi geceler.
Kahraman komiser MKC'nin oğlu Junior MKC. O gün kimi kurtarsam diye zıplıyordu.
Yani okuldan alayım dedim. Öğretmeni çekti beni azarladı.
Niye? Ne olmuş ki?
Yok MKC kahraman, MKC'nin küçük olduğu Junior MKC falan filan diye bağırıp oradan şuradan buradan. Yani yerinde durmuyor. Hate ulan gibi laflar falan.
Ya kaçak göçek şu telefonumu alıp Süpermen midir nedir onları izleyip duruyor. Hiç iyi olmadı şu durum çocuğa.
Ne? Yani devlet beni kahraman ilan etti diye benim mi suçum?
Ya canım seni suçlayan mı var şimdi?
Yani öyle bir dedin ki sanki benim suçummuş gibi.
Seni örnek alıyor diye diyorum.
Ha, ben kötü örneğim yani.
Şunu bir konuşalım mı?
Ah örümcek adam tam 12 kurşun yedi ama yine de ona bir şey olmadı. Örümcek adam yavaşça ayağa kalkıyor.
Ya gene mi aldın telefonumu?
Düşmanlar ondan çok tırsıyor.
Bırakır mısın şunu? İzleme şöyle şeyler artık.
Ya izlemesem ne olur? Benim hayatım bunlarla geçiyor. Babamın belinde tabanca var.
Tamam. <clears throat> Oğlum. Gel geç şöyle. Bam.
Dinliyorum baba kahraman.
Ha, bak. Kaan. Şimdi hayatta öyle süper kahramanlar falan öyle bir şey yok.
Var işte. Sen varsın, Barca abi var.
Tamam ama o işte lafın gelişi.
Ben kendimdeki potansiyelin farkına vardım. Artık daha örümcek hislerim devreye girdim. Annemle seni bir araya getirecek planı buldum.
Bak ne annesi ne annesi.
Anne!
Erkek erkeği konuşuyoruz burada.
Heyecan yapma kahraman. Sakin şampiyon.
Hı.
Ama sen gitgide cidden sevimsizleşiyorsun. Of of of.
Ne oldu erkek erkeğe konuşmamız 15 saniye sürdü?
Her kahraman hikayesinde bir kadın vardır. Otur kadın.
Doğru konuş.
Bana bak, annene doğru konuşacaksın.
Yeni planımı sizden gizlememeye karar verdim. Kahraman dürüst olur. Sizi bir araya getireceğim.
Oğlum biz zaten şu an bir aradayız.
Yarım olmaz. Seni burada yatırır şekilde.
Vazgeçmiyordu.
Şimdi bunun için babanın en az 3 kurşunla vurulması lazım ki sen onun kıymetini anla, ona ne kadar aşık olduğunu anla.
Oğlum ağzından yel alsın ya. Söyleme öyle şeyler.
Ben niye vuruluyorum üç kez? Ha? Üzülmez misin? Yani baban ölürse üzülmeyeceksin mi?
Üzülmeyeceğim çünkü bütün filmlerde kahramanlar vurulur ama bir şey olmaz. Vuruldukları yerden kalkarlar.
Onlar film Kaan.
Ya gerçeğini de biliyoruz. Yüksel dediğime bir şey oldu mu? O bir de yarım kahraman. Ona bile bir şey olmazsa sana hiç olmaz. Sen tam kahramansın.
Sen de tam saçmalıyorsun.
Annemle ilgili de bir planım var.
Benim başıma ne gelecek çok merak ediyorum.
Dünyanın en pis katili seni kaçıracak, bağlayacaklar.
Bana bak oğlum, ne yapıyorsun ya?
Annem böyle hüngür hüngür ağlayacak. Sen böyle camı kırıp uçacaksın içeri. Annemi kucağına alacaksın. O da seni ne kadar sevdiğini hatırlayacak. Böyle onu taşırken öpüşeceksiniz. Ne anlıyorsunuz pis pis dudaktan öpüşmekten? Ama bir bildiğim var herhalde.
Öyle şeyler olmayacak Kaan'cığım. Çünkü biz filmlerde yaşamıyoruz.
Bu aile kahraman ailesi. Normal bir hayat olmaz. Artık bunu kabul edin. Junior MKC oyuncaklarını tekmelemek için odasına gidiyor.
Bu böyle olmayacak.
Benim operasyona gitmem lazım. Bak yarın sabah gelirim, konuşurum onunla.
MKC, ben yılbaşında anneme gideceğim.
Emin misin? Yani kansız yılbaşına girmek ister misin?
Saçmalama MKC, oğlumu da götüreceğim tabii ki.
Ben kansız gireceğim yılbaşına.
Her özel günde birlikte olacaksak niye boşandık ki biz?
Şöyle yapalım, sen annenle gir, ben de oğlumla gireyim.
Hayır tabii ki olmaz. Bekliyor kadın.
Bak Yağmur, benim şu an göreve gitmem lazım, tamam mı? O yüzden MKC'cim iyi görevler, sana bir şey olmasın umarım, vurulmazsın falan filan. Gitmeden bir öpeyim falanlar yok tabii. Yok, ben kimle konuşuyorum ki burada? Bir de oğlumu alacakmış.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.